Merhabalar sevgili boğa burçları. Bu videomuzda iki bin yirmi iki yılının Ocak ayını konuşacağız. İnşallah bu yıl hepimize şifa, bereket, huzur getirsin diye dileklerime başlıyorum. Evet, sizin için önemli bir zaman dilimi. Dediğim gibi dört burç için çok önemli bir yıl, çok önemli bir on sekiz aylık süreç aslında. Bunlardan bir tanesi de sizsiniz sevgili boğa burçları. Şimdi tabii iki bin yirmi iki yılıyla alakalı ayrıyetten yıl yıl böyle genel gündemlerle alakalı videolarımı çektim. İzlemediyseniz lütfen kendi burcunuzu da o videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi sadece Ocak ayını bir, bir mercek altına alacağız. Ocak ayında ne var gündemimizde? Merkür Retro'ya giriyor bir kere. Ne zaman giriyor? on bir Ocak'ta giriyor. beş Şubat'a kadar retro. Venüs zaten retro devam ediyor Ocak ayının sonuna kadar. yirmi dokuz yirmi dokuz Ocak tarihine kadar Venüs retrosu devam ediyor Oğlak Burcu'nda. Onun dışında iki Ocak'ta Oğlak Burcu'nda bir yeni ayımız var. Siz bu etkiyi dokuzuncu evden alacaksınız. Ve on sekiz Ocak tarihinde ise Yengeç Burcu'nda bir dolunayımız var. Siz yine bu etkiyi üçüncü evinizden alacaksınız. Öncesinde bu yeni ay dolunaylar size ne getirecek acaba, ona bakalım. Tabii toprak elementi toprak elementini sever. Aslında biraz daha rahat hissedeceğiniz bir ay olduğunu düşünüyorum. Biraz daha hayatınızda e, geçmişten gelen konuları düzenleyeceğiniz, gökyüzünün size bunları düzenlemeniz için de fırsat vereceği bir ay olacağını düşünüyorum. iki Ocak Oğlak yeni ayında e, dedim ya şimdi bakın yeni ay ama yeni ay yeni başlangıçlar ama gökyüzünde retro enerjisi olduğu için yepyeni bir başlangıcı gökyüzü bu ay desteklemiyor. Ocak ayında hiçbirimiz yepyeni bir başlangıç, radikal bir karar almıyoruz. Daha çok geçmişten önümüze gelen şeyleri değerlendiriyoruz. Ee, yarım bıraktığımız işleri ele alıyoruz. Ee, ne bir ilişkiden ayrılmak, ne bir işi bırakmak, ne bir şey değiştirmek, anlatabildim ya da ne bir ilişkiye başlamak önermiyoruz. Evet. Dolayısıyla bu Oğlak yeni ayını siz e, geçmişten gelen hukuki konular, eğitim konuları, yurt dışı planları, seyahat planları, ondan sonra e, sınav konuları, akademik kariyerinizle alakalı konular, biraz bunları düzenleyeceğiniz ve bunlarla ilgili başlangıç yapacağınız bir zaman dilimi gibi gözükürken Yengeç dolunayı ise yine eğitim, yakın çevre, kardeşler, yakın akrabalar, komşular, el becerisi gerektiren konular, yolculuk yapmak, ondan sonra bir şeye başlamak ya da bir şeyi sonlandırmak, eğitim, hani imzalar, anlaşmalarla alakalı bu tarz konularda son bir karar verdirtecek size on sekiz Ocak tarihindeki dolunay. Burada tabii bazılarınız bunu yakınları üzerinden de yaşayabilir. Yani kardeşiniz işte bir şeye karar verir, bir yere taşınır falan. Ya da siz bir şeye karar verirsiniz gibi dedim ya. Geçmişten gelen konuları değerlendirip ona göre yeni bir başlangıç ve ona göre yeni bir karar alıyor olacaksınız.
Şimdi gelelim hafta hafta değerlendirmemize. Ocak ayının ilk haftası, yani bir ve dokuz Ocak tarihleri arasında gelecek olursak eğer, bir Ocak'ta Güneş'in Uranüs'le üçgen açısı var. Çok güzel. Uranüs sizin burcunuzda zaten. Burada ani güzel bir gelişme, ani şok edici bir sürpriz. Size iyi gelecek bir şey. Bu parayla ilgili olabilir, bu kariyerinizle alakalı, statünüzle alakalı bir konu olabilir. Bu dava konularınız olabilir, bu eğitim konularınız olabilir, bu yurt dışı planlarınız olabilir. Ama ne olursa olsun burada sizi sevindirecek bir haber, sevindirecek bir gelişme olacağını söyleyebilirim. iki Ocak'ta Merkür Kova burcuna geçiyor, onuncu evinize. Ee, ve aynı gün arkadaşlar, heh, pardon üç Ocak'taki açıdan bahsetmişim yanlışlıkla. Merkür Kova seyahatinden ayrıyetten bahsedeceğim tabii ki ama onuncu ev konularında sizin iletişim konularında e, göz önünde olacağınızı gösteriyor. Kariyerinizle alakalı konularda göz önünde olacağınızı gösteriyor. Biraz böyle zihniniz, aklınız ve düşünceleriniz hedeflerinize yönelik olacak ya da ev, aile, yuva düzeninizle alakalı olacak ya da eşinizle alakalı konular olacak diyebilirim. Tabii ki unutmayalım, Merkür bu ay retroya girecek ya onuncu evde. Aman diyorum dikkat. Neye dikkat? Toplum önünde böyle özellikle işte mail atmak, konuşmak, iletişim kurmak, yazı yazmak gibi böyle gündemleriniz varsa hata yapmaya siz de biraz yatkınsınız. Merkür ufkun üstünde, üstünde olduğu için biraz böyle iletişim dilinize dikkat etmeniz gereken bir süreç olacak. E, mail atarken, ne bileyim işte e, bir şey yazarken, yayınlarken daha da dikkatli olmanız gereken bir süreç olacak. Konuşurken e, dediğim gibi e, dikkatli olmalısınız. Peki gelelim şimdi üç Ocak tarihine. Burada Merkür Kuzey Ay düğümüyle üçgen bir açı yapıyor. E, bu çok güzel bakın. Kuzey Ay düğümü ikinci evinizde. Aks değiştirecek, sizin burcunuza geçecek ama on sekiz, on sekiz Ocak'ta konuşamıyorum, pardon. Niye böyle oldum bilmiyorum. Ama arkadaşlar burada maddi konular, kariyerinizle alakalı güzel haberler, çok güzel anlaşmalar ya da bir beklediğiniz haberin gelmesi ve bu bir şekilde maddi konularla alakalı olması. Bazılarınız bu konuyu birazcık daha ilişkiler, evlilik, nişan, söz konusunda da yaşayabilir. Burada güzel bir hak ediş alıyorsunuz, bir ödül alıyorsunuz diyebilirim. Haberci bir gün. Ama aynı gün Jüpiter'in T kare açı kalıbı var. Kuzey ay düğümü ve güney ay düğümüne. Tabii ki bu açı önemli bir açı. Toplumsal anlamda bizi etkisi altına alacak bir açı. Jüpiter burada Balık burcunda olduğu için sizin de on birinci evinizde. Şimdi bu sizi nasıl, ne şekilde etkiler? Maddi konularda etkiler. Maddi konularda e, aslında çözümsüzlük olmayabilir arkadaşlar. Çünkü Jüpiter Balık da size güzel bir açı kuracağı için burada çok güzel bir fırsat, mucizevi bir fırsat yakalayabilirsiniz. Elinize güzel bir para geçebilir ama aynı zamanda doğum haritalarınızı bilmediğim için doğum haritanızda zorlayıcı açılar varsa burada e, belirsizlik yatırım konusunda, hedef konusunda, ilişkiler konusunda bir çözümsüzlük de getirebilir. Burada birazcık sizin doğum haritanız daha fazla önem arz ediyor diyebilirim.
Ee, aslında şöyle bir açılara baktığımız zaman arkadaşlar, Ocak ayının ilk iki haftası e, dikkatli olmamız gerekiyor. Ne konuda? Hepimiz aslında. Çünkü bu açılar biliyorsunuz e, transit gökyüzündeki açılar, ben size olan e, etkilerini gözlemliyorum burada aynı zamanda. Ama neden bunu söylüyorum? Çünkü bakın Jüpiter Balık burcunda. Balık burcu biraz, evet Jüpiter Balık'ta çok güzel çalışır. Ama burada sizin para aksındaki o evinizden tek kare açı kalıbı yaptığı için Balık burcu aynı zamanda belirsizlik, kafa karışıklığı demektir. Dolayısıyla burada ya arkadaşlar, şimdi sizleri tam tanımadığım için, bilmediğim için hayatlarınızı genel genel hitap ederek konuşmak durumundayım. Burada bir sağlık sorunuz varsa açığa çıkabilir, bunu gökyüzü size çöz diyor olabilir. Bakın tek tek açıklayayım. İlişkilerle alakalı, evliliğinizle, ortaklıklarınızla alakalı yine bir sorunu. Yani burada önce bir sorun açığa çıkacak. Anlatabildim mi? Bir sorun çıkacak açığa burada. Çözümden hani bir belirsiz, kafa karışıklığı yaratan bir sorun ve gökyüzü diyecek ki bunu çöz. Peki sizin çözüm noktanız neresi? Nereye işaret ediyor? on birinci ev Jüpiter Balık. Yani diyor ki çözüm yolunu diyor biraz diyor hem mantıklı olmak ama aynı zamanda kontrol edemediğin konuları da akışa bırakmayı bilmek. Yani diyor ki hem mantıklı olacaksın, yani hayallerin için, hedefin için, işte para için falan kendini daha böyle düzlüğe çıkartmak için çalışacaksın, çabalayacaksın ama diyor çok takıntı da yapmayacaksın. Çok acayip böyle hırslı da olmayacaksın. Yani yeri geldiğinde e, akışa bırakmayı da diyor bileceksin diyor bakın bu açı. Peki gelelim beş Ocak tarihine. Venüs Neptün sekstil açısı var. Aslında tabii Venüs de evet retro ama size güzel bir açı kuruyor. Burada güzel bir haber. Ee, geçmişten gelen, hak ettiğiniz e, ya da ne bileyim bir şekilde beklediğiniz güzel bir haber gelebilir. Hayal ettiğiniz bir haber gelebilir. Sosyal çevrenizden destek görebilirsiniz. Elinize çok güzel bir para geçebilir. Bu yani beklediğiniz şey paraysa para, haberse haber. E, iş, kariyerle alakalı konuysa, dava konusuysa, işte yolculukla alakalı konuysa burada hayal ettiğiniz bir gelişmeyi yaşayabilirsiniz. Ama tabii ki realitede Neptün de işin içerisinde olduğu için e, bırakın haberler gelsin, gelişmeler olsun, alın kabul edin ama e, yepyeni bir girişim falan yapmayın. Risk almayın tekrardan. Neptün biraz biliyorsunuz ki kafa karıştırıcı olabiliyor. dokuz, dokuz Ocak tarihinde ise Venüs yanık dokuzuncu evde. Yanık gezegen neydi? Güneşle kavuşuyor. Dolayısıyla o gezegen kendi etkilerini tam anlamıyla gösteremiyor. Güneşin ışıkları altında kaybolmuş deriz. Bu da biraz e, bir takım sorunları gündeme getirebilir. E, ilişkilerde sorunlar, parayla alakalı sorunlar, önümüzdeki gerçeği görememe, kafamızın karışık ve dalgın olması, kendimizi ifade edememe e, ve bir takım ilişkiler ve paraya ve keyif, haz konularına karşı sorunlar çıkabilir diyor bu açı. Bu yanık olması yani.
Gelelim Ocak ayının ikinci haftasına, yani on ve on altı Ocak tarihleri arasına. on Ocak tarihinde Merkür Şiron sekstil açısı var. Çok güzel. Ee, Şiron sizin on ikinci evinize denk geliyor. Burada e, gizli bir elden yardım almak ya da burada aile içerisinde sağlık problemleri yaşayan işte ebeveynleriniz, aile bireyleriniz varsa ya da siz varsanız burada e, iyileşmek, şifalanmak, tedavi olmak ve bunun size iyi gelmesi olabilir. Aynı zamanda bir eğitime başlamak işte e, ya da bir eğitimde kendinize iyi gelen şeyleri seçmek. Bu da bir mümkün. Hani bu da başlamak, tamam e, konuşamadım. Başlamak için gökyüzü desteklemiyor ama diyelim ki mevcut böyle bir eğitime gidiyorsunuz. Bunun böyle evet ya bu eğitime iki gidiyorum falan e, hissiyatını o tarihlerde yaşayabilirsiniz. Yani size iyi gelebilir, iyi geldiğini hissettirebilir. on bir Ocak tarihinde Güneş Neptün sekstil açısı var ve o gün Merkür durağan S, e, retroya geçmeden önce. E, şimdi tabii o gün tehlikeli bir gün. on bir Ocak günü, çünkü e, bir takım sorunlar, bir takım problemler neyle alakalı? Otorite figürleriyle alakalı, babayla alakalı, eşle alakalı, müdürle, patronla, yöneticiyle alakalı bir takım sorunlar açığa çıkabilir. Sizin burada yapmanız gereken şey e, biraz daha olayları akışına bırakmak e, ve biraz daha durmak. Yani zamanı geçirmek. Anlatabildim mi? Çünkü Merkür esken ne yapılabilir yani? Çünkü durmuş yani olaylar durmuş. O yüzden çok da böyle e, didiklememek gerekiyor aslında o gün olayları. E, gelelim on iki Ocak tarihine. Mars Neptün kare. Evet, en nefret ettiğim açı. Hiç sevmem bu açıyı. E, ki bu açının da etkisi artı eksi dört gündür. Dolayısıyla Ocak ayının ikinci haftası var ya, on ve on altı Ocak. Bu açının etkisi altında olacağız. Dolayısıyla dikkat dikkat demek istiyorum. E, sağlıkla alakalı krizler, parayla alakalı sorunlar. Bakın, dolandırıcılık, kandırılma, aldatılma, hayal kırıklığı, bağışıklık sisteminin çökmesi, bunların hepsi gündemde olabilir. Yani hepsi illa sizde olacak diye bir şey yok. Ben uyarımı yapayım. Dikkatli olacağız. Sağlığınızı koruyacaksınız. Paranıza sahip çıkacaksınız. İlişkilerle alakalı sırlar açığa çıkabilir. Bununla ne bileyim bu sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Aman diyorum dikkat. Özellikle bakın sosyal çevre, teknoloji, sosyal medya ile alakalı oradan mesela alışveriş yaparken, bir şey satarken, alırken anlatabildim mi? Dikkat edin yani. Ee, ve on altı Ocak tarihinde Güneş Plüton kavuşumu var. dokuzuncu evde. Bu açı olumlu etkisiyle aslında şey getirir. E, öngörü getirir, sezgisel bir güç getirir, bir otokontrol getirir, irade getirir. Ama tabii gölge tarafıyla biraz kasvetli olabiliriz. E, kasvetli, yaşam enerjimiz çekilmiş, böyle ruhsuzluk getirebilir. Ama size güzel bir açı kuracak bu. Bu sizi güçlendiren olayların olacağını gösterebilir. Ya da hayatınızda güçlü insanların girmesi ya da hayatınızdaki insanlardan güç almak ya da sizin fikirlerinizle, davranışlarınızla, olaylara bakışınızla sizin kendinizi güçlü hale getirmeniz gibi konuları gündeme getirebilir.
Gelelim şimdi Ocak ayının üçüncü haftasına, yani on yedi ve yirmi üç Ocak tarihleri arasına. on yedi Ocak'ta artık Merkür Retro'ya geçiyor Kova burcunda, onuncu evinizde. Tabii Merkür'ün Kova seyahatinden, retro seyahatinden ayrıyetten bahsedeceğim ama burada da tabii sizi nasıl etkiliyor bahsetmek istiyorum. Ee, tabii burada Merkür onuncu evinizde olduğu için e, ay pardon oyuncağa bastı. <laughs> Ee, burada göz önünde olduğunuzu unutmayın. Yani dolayısıyla hata yapmak, yanlış konuşmak, işte ne bileyim yanlış yere mail atmak ya da iş yerinde bir takım arızaların çıkması, e, ondan sonra elektronik eşyaların bozulması evinizde ya da işinizde, bakın bunlara karşı temkinli olun. Ne yapacaksınız? Nasıl temkinli olacaksınız? Şu andan dinliyorsanız eğer beni tabii ki de e, önleminizi alacaksınız. Şu anda ay işte şu bozulmasa da benim işimi götürse, bütün işte bilgi birikimi burada, anlatabildim mi? Böyle şeyler varsa aman diyorum. Retroda patlar yani bunlar. Temkinli olacaksınız. Yedeklemenizi yapacaksınız. İşinizi garanti altına alacaksınız arkadaşlar. Ve tabii ki e, konuşmalarınıza dikkat edeceksiniz. Burada e, yine hayatınızdaki önemli insanlarla alakalı bir takım iletişim problemleri, bir takım çatışmalar, özgürlüğünüzün kısıtlanıyormuş e, gibi hissettirilmesi, biraz bunları yaşayabilirsiniz. E, ve hedefinize ilerlerken bir takım aksiliklerle de uğraşacak olabilirsiniz. E, çünkü gökyüzü sizden ne istiyor? İlerlemeden önce dur ve bir şurayı değerlendir. E, burada açığa çıkan sorunları bir çöz diyor aslında. on sekiz Ocak tarihinde ise Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay sizin üçüncü ve dokuzuncu evinizde etkisi altına alıyor. Tabii bahsetmiştim aslında bu dolunayın etkilerinden. Yakın çevre, kardeşler, eğitim, yolculuk, seyahat, hukuki konular, el becerisi getiren konularda bir karara doğru gitmenizi istiyor sizden gökyüzü demiştik. Artık on sekiz Ocak tarihinde Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü sizin burcunuza, yani Boğa ve Akrep aksına geçiyor ve on sekiz aylık önemli bir süreç sizler için, hepimiz için başlıyor. Ama tabii Kuzey Ay düğümü sizin de burcunuzda olduğu için tabii ben bununla alakalı iki bin yirmi iki böyle burç burç videolar çektim. Genel anlamda değerlendirdim. İzlemediyseniz o videoyu izleyebilirsiniz. E, karmik bir süreçten geçiyorsunuz. Hayatınız aslında baştan aşağıya dönüşecek, dönüşüyor. E, ilişkileriniz mercek altında, siz mercek altındasınız artık bu süreçte diyebilirim. yirmi Ocak tarihinde ise Güneş'in kuzey ay düğümüyle üçgen açısı var ve hemen sonrasında Güneş artık Kova burcuna geçiyor, onuncu evinize. Şimdi tabii Güneş'in kuzey ay düğümüyle üçgen açısında olması çok güzel. Bu size bir ilişki getirebilir. Bu size bir başarı, bir ödül getirebilir. Ee, ödül tabii gündemlerinize göre, yani bir davanın sonuçlanması, ne bileyim bir sınavınızın sınavınızı başarıyla vermek, işte o e, başarı konusunu almak ya da çok güzel hayalinizdeki bir eğitime başlamak ya da ne bileyim evlenme kararı almak ya da e, kötü giden bir evlilik varsa boşanma kararı almak. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz gündemler, imzalı eğitim, bilgi, görünür olmakla alakalı böyle hak edişler, ödüller alabilirsiniz bakın, karmik. E, Güneş Kova burcuna geçiyor. Artık gündemde ne var?
E, çünkü Ocak ayının son haftasında Mars da Oğlak'a geçecek. Yani sizin dokuz ve onuncu evleriniz aktif. Dolayısıyla dokuz ve onuncu evler daha çok göz önünde olduğumuz, toplum önünde kendimizi gösterdiğimiz evlerdir. Biraz bu ay böyle bir ay sizin Ocak ayı. Göz önünde olduğunuz bir ay. Ama işte şansınıza retro olduğu için şimdi göz önünde olmak var, olmak var. Yani başarılarla, ne bileyim çalışkanlıkla ya da kendi isteklerimizi böyle gerçekleştirmekle göz önünde olmak var. Bir de hata yapmakla göz önünde olmak var. Dolayısıyla bunları da doğru değerlendirmek gerekiyor bu ay. Heh, şimdi nereden bahsediyorduk? Evet, Güneş Kova burcuna geçiyor. onuncu evinize, yani bu size yine bir göz önünde olmayı getirecek. Bu size kariyerinizle alakalı e, haşır neşir olmayı getirecek. Bazılarınız için ev yuva alanıyla alakalı haşır neşir olmak. Bazılarınız için işte evlilik, e, eş, eşin ailesiyle alakalı konular gündemde olabilir bu bir ay boyunca. yirmi üç Ocak tarihinde Merkür yanık onuncu evinizde ve Mars'ta Kuzey Ay düğümüyle yüz elli açısı var. Sağlığa dikkat, dikkat, dikkat demek istiyorum. Sizin sağlığınız olabilir bu, aile bireylerinizin sağlığı olabilir bu. Biraz bu konuda kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Lütfen ihmal etmeyin. Aynı zamanda ilişkilerle alakalı bir takım problemler açığa çıkabilir. Bir takım sorunlar açığa çıkabilir. Merkür de yanık olduğu için, de retro bir de yanık olduğu için biraz böyle kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Karşı tarafı algılamakta zorlanabilirsiniz. Tabii ki e, olumlu tarafıyla burada aklınıza çok orijinal fikirler de gelebilir. Bakın yani Merkür yanıkken hiç böyle aklınıza öncesinden gelmemiş çözüm önerileri gelebilir ama Mars'la Kuzey Ay düğümü yüz elli açısını hiç sevmedim. E, dolayısıyla burada biraz karmik anlamda sorunlardan bahsediyor, krizlerden bahsediyor. Bu kriz dedim ya, ya para, ya sağlık ya da ilişkiyle alakalı kriz olabilir. Gündemlerinize göre. Ee, gelelim şimdi Ocak ayının son haftasına. Yani yirmi dört ve otuz bir Ocak tarihleri arasına. yirmi dört Ocak tarihinde artık Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. Bir rahat nefes aldırtacak size. Çünkü sekizinci evinizdeyken Mars biraz sizi zorladı. Maddi konularda zorladı, ilişkilerde birazcık sizi zorladı. Bir de sizin göremediğiniz bir alanda yüz elli açı. Dolayısıyla bu şüphecilik, ondan sonra takıntı, belirsizlik getirdi size. Ama şimdi artık yirmi dört Ocak tarihi itibariyle Mars'ın desteği size var. Ne konuda destek var size? Tabii ki de e, aksiyon almak, harekete geçmek. Yani artık hele ki bir de retro olduğu için her şey, bir şeyleri değerlendirdiniz. Bir şeyler hakkında son böyle kararlar aldınız ve artık kararlarınızı uygulamaya geçirme vakti gibi hissettirecek size. Yine göz önünde olacaksınız. Çok çalışkan olacaksınız ve çalıştıkça da başarılı olacağınız bir dönem. E, sosyal medyada işte işiniz gücünüz varsa görünür olabilirsiniz. E, kariyerinizle alakalı ön plana çıkabilirsiniz, parlayabilirsiniz. Yine burada İlişkiler tabii ki de yolculuklarda, eğitimde falan ilişkiler gündeme gelebilir ama tabii ilişki için önermiyoruz. Retro olduğu için onu da söyleyeyim. yirmi altı Ocak tarihinde Merkür retroydu ya Kova burcunda, artık geriliyor geriliyor Oğlak burcuna geçiyor retro hala dokuzuncu evinize. Ve Merkür Kuzey Ay düğümüyle üçgen ve o gün de arkadaşlar Venüs artık retrodan çıkacak ama en son bir durağan yani S pozisyonuna geçiyor. Dolayısıyla yirmi altı Ocak tarihinde aslında sizi güzel etkileyen şeyler var bakın. Çok güzel haberler, geçmişten beklediğiniz, işte şuraya başvurdum haber gelmiyordu geldi. Ne bileyim işte birisi geldi, eskilerden birisi çok güzel bir fırsattan bahsetti falan, anlatabildim mi? Ya da aklıma çok güzel bir fikir geldi gibi. <coughs> Bakın burada güzel şeyler. Bir yetenek açığa çıkabilir bugün sizin için. Bir yeteneğinizi keşfedebilirsiniz. Çok güzel bir haber size gelebilir. Bu haber aldıktan sonra kendinizi çok daha güçlü hissettirebilir bakın. Güzel olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar Venüs S biraz böyle gölge tarafıyla takıntı, saplantı yaptırsa da o Merkür'ün güzel açıları ve Oğlak Burcu'na geçip size güzel bir açı kurması sanki bir hak ediş getireceğe benziyor size o günlerde. Gelelim yirmi dokuz Ocak tar- yirmi dokuz Ocak tarihine. E, Güneş Şiron sekstil, Merkür Plüton kavuşum. O inanılmaz derecede dikkat getirir bakın bu dikkatli olmak. E, sezgisel, sezgilerinizin güçlü olması, öngörünüzün böyle had safhada olması, hayatınızda güçlü insanlardan destek görmek ya da e, sizin güçlü hale gelmeniz, yaralarınızı sarıyor olmanız, sağlık sorunu varsa burada bir şifalanma, bir tedavi, güzel haberlerin olması. Ondan sonra e, çok güçlü bir başlangıç yapmak, yani tabii geçmişten gelen. İşte atıyorum e, şu iş vardı, önceden retrodan önce başvurdum, haber geldi, şimdi bu işte daha işte kendimi gösterebileceğim, güçlenebileceğim falan, anlatabiliyor muyum? Bu tarz şeyler gündeme gelebilir bakın. Ee, gelelim otuz Ocak, otuz Ocak tarihine. Güneş Uranüs kare açısı var. Şimdi tabii Güneş Uranüs kare, e, tabii Uranüs bile sizin birinci evinizde olduğu için ben dikkat demek istiyorum. Niye? Siz de böyle biraz e, ani o gün böyle patlamaya hazır bir bomba gibi olabilirsiniz. E, otorite figürlere çalışmamaya özen gösterin. E, yaşlı olgun insanlar, işte yöneticilerinizle çalışmamaya özen gösterin. Beklenmeyeni bekle ama bu beklenmeyeni bekle siz de yaratacak olabilirsiniz. Yani siz de böyle beklenmeyen bir tepki verecek olabilirsiniz. Aman diyorum dikkat dedim ya, radikal kararlar için uygun bir dönem değil. O yüzden lütfen kendinizi sakinleştirin. Ee, enerjinizi doğru yerlere kanalize edin. Dolayısıyla o gün biraz böyle fevri olabilirsiniz, agresif olabilirsiniz. Çok zorlandığınız için belki de e, acilen bir hareket etme isteği, isteği ihtiyacı, hani ihtiyacında olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden aman dikkat diyorum. Evet, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgiler.